Kolajen takviyesi kanser yapar mı diye.
Niye yapsın? Yani kolajen takviyesi diye zaten size şu anda verilen etkili kolajenlerin hepsi kolajen peptidi. Türkçesi kolajenin kıyması, ham maddesi. Yani size binayı vermiyor. Kolajeni binanın kendisi dersek size binanın tuğlasını veriyor firma. Eğer düzgün üretiyse, becerikli üretiyse, güvenilir bir kolajen üretiyse siz o tuğladan kendi evinizi, kendi binanızı kendiniz yapıyorsunuz. Dolayısıyla eviniz kanser yapmıyorsa tuğla niye kanser yapsın? Vücudunuzun %70'i kolajen size kanser yapmıyor da ham maddesi size niye kanser yapsın? Burada bana bir pas attığınız bir şeyi söylemek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi tabii bu güneşten korunma günleri geldi. Güneş gerçekten önemli bir kanserojen, dikkat edilmezse cilt kanserojeni olabiliyor. Tamam, güneşten koruyalım ama güneşten koruyacağız derken katkılı ürünlere dikkat edelim. Ama aynı zamanda gaza gelmeyelim. Bir reklam izledim geçen gün, çok güldüm Leyla Hanım. İçerdiği güneşten koruyucu faktörler ve kolajen sayesinde diyor. Kolajen ciltten emilmez. Kolajenin havuzuna girip yüzseniz cildinize en ufak bir fayda sağlamaz. Çünkü molekül ağırlığı yüksek. 4000-5000 Dalton'un üstünde kolajenin. Bu büyüklükteki bir molekül deriden girmez. Yani nasıl NTV'nin kapısından tank giremez, savaş uçağı giremez. Bizim de cildimizden kolajen direkt içeriye giremez efendim. Bunu izleyenlerimiz bilsinler.